Olsalardı bu onlara zarar mıydı? Allah onları çok iyi bilendir diyor Çantay Hoca. Bulaç Hoca'nın mealinde Allah'a ve ahiret gününe inanarak Allah'ın kendilerine verdiği rızıktan infak etselerdi. Bu fiil de ayette mazi, yani iman etselerdi şeklinde. İnanarak Allah'ın kendilerine verdiği rızıktan infak etselerdi. Aleyhlerine mi olurdu demiş. Aleyhimi kullanmış Bulaç Hoca. Aleyhlerine mi olurdu? Allah onları iyi bilendir diyor Bulaç Hoca. Kâneyi kullanmamış bu terkibin içinde. Öztürk Hoca'nın mealine bakalım. Ne olurdu onlara diyor. Allah'a ve ahiret gününe inanıp da Allah'ın kendilerine verdiği rızıktan öyle dağıtsalardı. Dağıtmayı önceki ayette de kullandığı Yaşar Hoca burada da sürdürüyor aynı kelimeyi. Enfakayı, infak etmeyi, dağıtmak anlamını vermiş. Allah onları bilmekteydi. İlk defa idiyi, kâneyi meallerde görmeye başladık. Önceki meallerde kâneli kalıpların karşılığını görmüyorduk Türkçe meallerde özellikle. Bu mealde Elmalı Hoca kullandı idiyi. Yaşar Hoca da idiyi mealine yansıttı. Ateş Hoca'nın mealine bakalım. Onlara ne olurdu? Bu olmak fiili yok ayette. Mâzâ aleyhim. Aleyhlerine ne vardır şeklinde. Kâneli o mâzâ kâne aleyhim gibi bir ifade yok.
Tekrar gibi kullan.
<clears throat> Evet, orada bir olmak fiili varmış gibi kullanılmış. Hem Yaşar Hoca yapmış bunu. Şeyde de var, Nasuh Hoca'da var. Kimi okuyordum?
Şey,
Ateş Hoca'yı. Onlara ne olurdu ki? Sanki. Ee, beslemiş hoca, sanki ayette yok. Allah'a ve ahiret gününe inansalardı ve Allah'ın kendilerine verdiği rızıktan Allah yolunda harcasalardı. Allah onları iyi biliyordu. Demiş idiyi Ateş Hoca da yansıtmış. Böyle deyince Allah onları biliyor idi deyince şimdi bilmiyorum artık diye kimse itiraz etmiyor. Aynı idili kalıp bu. Suat Hoca'nın mealine bakalım. Allah'a ve ahiret gününe inansalar ve Allah'ın kendilerine ihsan ettiği nimetlerden harcasalardı ne zararları olurdu sanki?
Zarar olmak. Sanki Allah onları pek iyi bilmektedir. Kâneyi mealine yansıtmamış Suat Hoca. Yusuf Ali mealine bakalım. And what? And what burden were it on them? Hangi yük onların üzerinde olurdu? Yük kavramı ayette açık değil. Burden. On them. Onların üzerinde hangi yük olurdu? If they had faith, inanç sahibi olsalardı, in Allah, Allah'a, and in the last day, ve son güne, ahiret gününe iman etmiş olsalardı, and they spent, ve harcamış olsalardı, out of what Allah has given them, Allah'ın kendilerine vermiş olduğundan, vermek değil de ayette rızıklandırmak fiili vardı. Türkçe mealciler rızıklandırmayı, razakahum kullandılar mı? Onlar da vermeyi mi kullandılar? Allah'ın kendilerine ihsan ettiği, ihsan etmek demiş Yıldırım Hoca. Kendilerine verdiği rızıktan, vermeyi kullanmış Ateş Hoca, ilaveten de rızık demiş. Allah'ın verdiği rızıktan, kendilerine verdiği rızıktan, kendilerine verdiğinden Çantay Hoca hiç rızık da kullanmamış. Bilmen Hoca merzuk buyurmuş olduğu demiş. Elmalı Hoca da merzuk buyurduğu, kendilerine ne zarar verdiği rızıktan. Biz bu ifadeyi daha önceden de e, önümüze geldi. Rızıklandırdığı, rızıklandırmak fiili olarak kullandık. Yusuf Ali vermek olarak kullanmış. Allah has given them for sustenance. Ha, rızık olarak Allah'ın kendilerine verdiğinden sustenance'ı kullanmış rızıkı harcasalardı ne olurdu? For Allah has full knowledge of them. Çünkü Allah, gerçi for'a delalet eden bir şey yok ayette. For Allah has full knowledge of them. Çünkü Allah onları büsbütün her yönüyle bilmektedir diye tamamlamış. Kâneyi yansıtmamış Yusuf Ali mealine. Pikter mealine bakalım. What have they to fear? Onlar için korkacak ne vardı? Demiş. Korku bağlamında sormuş soruyu. If they believe, believe'i geniş zamanda sormuş. Ayette ise geçmiş zamanlı. If they believe in Allah, Allah'a inansalar onlar için korkacak ne olurdu? And the last day, ve son güne inansalar onlar için korkacak ne olurdu? And spend aright of that which Allah has bestowed upon them, ve dosdoğru bir şekilde parantez içine almış onu.
Allah'ın kendilerine lütfettiği, rızıklandırdığını lütfettiği olarak mealine yansıtmış şeylerden harcasalardı ne olurdu? When Allah is ever aware of them. Nitekim Allah, zaten Allah onlar hakkında her dem, kâneyi böyle yansıtıyor Pickthall mealine, daha önce de hep böyle yaptı. Is ever aware. Allah her dem farkındadır, haberdardır of them, onlar hakkında. And all they do, ve onların her yaptığı hakkında diye parantez içine almış. Şakir mealine bakalım. And what harm would it have done them? Hangi zarar, zararı parantez içine almış, onlara yapılırdı? Hangi zarar onlara kavuşurdu? If they had believed, inanmış olsalardı. In Allah, Allah'a, and the last day, ve ahiret gününe. And spent benevolently, ve güzelce, içtenlikle harcasalardı, onu parantez içine almış. Of what Allah had given them, Allah'ın kendilerine verdiklerinden. And Allah knows them, ve Allah onları bilir. Geçen derslerde bir tartışma vardı. Burada kimlerden söz ediyoruz diye. Müslüman toplumu dışında hariçteki insanlar mı kafirler vesaire? Yoksa Müslümanlar içerisindeki yamuklardan mı söz ediyoruz diye. Bu ayet sanıyorum bize çerçeveyi daha iyi veriyor. Yani Allah'a inanmış olsalardı, ahiret gününe inanmış olsalardı ve verdiklerinden harcamış olsalardı dediği, bunlar Müslüman içerisinde, Müslümanlar içerisinde bir topluluk ama yaptıkları işleri Allah'a inanarak, yaptıkları salih güzel işleri Allah'a inanarak falan yapan kimseler değiller. otuz altı ayet, otuz altıncı ayetteki çerçeveye oturmuyorlar. Allah'a, sadece Allah'ı bir, Allah'ı onu bir olarak bilip ibadet etmekten yoksunlar. Şirk, Allah'a şirk koşmamak gibi bir ilkeleri yok. Ayetin devamındaki anne babaya, uzak yakın komşuya, arkadaşa vesaire, miskine, yetime karşı e, güzellikle davranmak hususunda da şeyleri yok Allah için. Ama bunların hiç iyilikleri yok değil. Bunlar mallarını harcayan kimseler. Harcadıkları zaman riya için harcıyorlar. Bir yerde eğer çevreden, insanlardan bir getirisi olacaksa harcıyorlar. Orada varlar. Ee, niye Allah'ın istediği biçimde, istediği çerçevede, istediği yerde yok da insanların aradığı, insanların gözlem yaptığı yerde bitiyorlar hemen? Çünkü Allah'a ve ahiret gününe imanları yok. Ahiret gününü Cenab-ı Hak özellikle demek ki tekrar tekrar orada zikrediyor. Çünkü beklentiyle ilgili olan bir şey bu.
Yani bu harcamaların ahirette karşılıklarını alacakları şeklinde bir e, inançları yok. Dolayısıyla haybeye gidecek korkusuyla e, sırf Allah için harcanacak yerlerde bunlar yoklar. Bunlar başkalarını hesapladıkları için getirisi olsun bir e, buralarda insanlardan da insanlardan bunun karşılığını bulalım, en azından saygı görelim, hürmet görelim. E, böyle hesapladıkları için bunların ahirete karşı şeyleri yok, güvençle, güvenceleri yok. Dolayısıyla da temelde zaten Allah'a da inanmıyorlar. Allah ve ahiret inancı bunlarda bulunmadığından nifak üzere götürüyorlar işleri. Müslümanlar içerisindeler. Her türlü Müslüman vari işleri açık alanlarda icra ediyorlar ama amaç insanların saygınlığını elde etmek. Böyle bir yaşam sergiliyorlar. Dolayısıyla bende, bende gelişen kanaat bunların münafık olduğu, İslam toplumu içerisinde Allah'a ve ahiret gününe imanı bulunmayan, e, gösteriş e, şey odaklanmış tipler. Bunlar ana babaya, bunları diğerlerinden ayırt etmenin yolu bunların demek ki gideceksin, yegane bir olan Allah'a kulluk ediyor mu etmiyor mu oraya bakacaksın. Şirk konusundaki dikkatine bakacaksın. Anne babaya, akrabaya, yakın uzak komşuya. Çünkü oralarda kendini ele verir. Oralarda şeyleri anne babaya, şuna buna oralar Allah için yapacağı için oralarda kendi özeline kalıyor çünkü. Bunları nerede bulursun? Bunları miting alanlarında bulunsun, kalabalık toplantılarda bulunsun, medyaya konu olacak türden işlerde bulursun. Fotoğrafa yansıyan, medyaya yansıyan yerlerde şeyleri var, işleri, icraatları var. Ama böyle tenhaya kalan, az insanın gördüğü e, alanlarda bunlar şeysiz davranıyorlar, filtresiz davranıyorlar. En ücra yer nedir insan için? Ailesi, anne babası. Orada bir şey olmayacağı için, gösterişe dayalı bir amel olmayacağı için orada pervasız davranıyorlar. İlgisizler, alakasızlar, umursamıyorlar. Çünkü o şeye dönüşmüyor, halkın haberi olmayacak bir alan. Yakın komşular da biraz öyle. Demek ki böylesi gösteriş sahibi olan kimselerin şeyini görmek, aslını, gerçek renklerini görmek otuz altıncı ayetteki o dar çerçeveye gidip bakmakla, bakmakla mümkün. Anne babası, daha dar olanı Cenab-ı Hakk'a karşı olan boyutu. Sadece bir olan Allah'a kulluk ediyor mu? Şirkten büsbütün uzak ve bu konuda hassas mı? Çünkü o çok tena, dar bir alan Allah'la kendi arasında.
Bunu nasıl anlarsınız? İşte namazıyla, ibadetiyle e, görülebilir.
Şeyde diyor ya hocam, vay o namaz kılanlara, onlar namazdan gafildirler, riyakarlık yapıyorlar.
Evet.
Orada da aynı muhabbet.
فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ الَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ الَّذ۪ينَ هُمْ يُرَاءُونَ وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ. Evet. Evet, dolayısıyla bunlar yani kafirler Müslüman olmamış, hiç bu kimliğe kavuşmamış insanlar değil bence buradaki ta otuz altıncı ayette başlayan e, anlatımlar. Henüz bu kimliği hiç almamış insanlarla ilgili değil. Bu kimliği almış insanlar ama Allah'a ve ahiret gününe inançtan yoksun, konjüktürel bir davranış sergiliyorlar.
Teslim olmak zorunda kaldık deyin, onlar yüzünden değil.
Ee, yani böyle konjüktüre teslim olmuşlar, ortama teslim olmuşlar. Ortam neyi övüyor ise, neyi değerlendiriyor ise onları yapıyorlar. Eğer ortam Allah'ı ve Allah için yapılan ibadetleri değerlendiriyorsa bunlar öyleymiş gibi gösteriyorlar kendilerini. Gün gelir ortam renk değiştirirse onlar da gerçek renklerini yahut ortamın yeni rengini e, kendilerinde imaj olarak kullanabilirler. Şakir mealini de okumuş olduk. Şimdi meal dosyamıza geçelim.
Hocam burada bir de rızıkı kullanmış Allah-u Teala. Özellikle diyor ya o Zariyat suresinde, ben cinleri ve insanları ancak ve ancak bana e, ibadet etsinler diye yarattım. Üstelik onlardan rızık istemiyorum ve razzak olan benim zaten.
Evet.
Benim verdiklerimden burada da infak etmeyi söylüyor Allah-u Teala.
Evet.
Yani ortayı kitabına uygun yapın işi diyor, diyor Allah-u Teala.
Evet. Evet. Evet.
Çok enteresan.
Kaynağı, kaynağı Cenab-ı Hak. Yine kayna, yine aynı kaynak için onun uğrunda harcanmasından söz ediyor.
Tabii kaynak zaten razzak olan Allah. Evet.
Peki akulu kavli hâzâ ve estağfirullahal azîme li ve lekum ve lisâiril mu'minin. Rabbena la tuâkhidna in nesînâ ve ahtâ'nâ. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kemâ hamaltehu alellezîne min qablina. Rabbena ve la tuhammilna mâ la tâqate lena bih. Wa'fu anna waghfir lena warhamna. Ente mevlâna fansurna alel kavmil kâfirin. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.
Galiba.